Evet sevgili izleyenler, o kadar da kolay değilmiş göründüğü gibi. <laughs> Ay Gökhan, çok güzeldi, çok zevkliydi yalnız.
Teşekkür ediyoruz, siz de katıldınız. Biz de çok mutluyuz, sağ olun. Böyle eğleniyoruz, bayramlarımız böyle geçiyor.
İrem merhaba.
Merhaba. Bayram olduğu için çok mutluyum. Çünkü her zaman böyle olduğu için çok mutlu oluyorum. Her zaman bunları görmek istiyorum.
Hadi o zaman en sevdiğin arkadaşlarına buradan selam yolla.
İzmir'de okuluma ve bütün arkadaşlarıma selam söylüyorum.
Öğretmenlerine bir de.
Evet.
Değil mi?
Nina nina. Haydi gidelim yarim. Yollar yolumuz olsun, yollar yolumuz olsun. Gürgenin yaprakları nişan bocamız olsun. Nina, nina, nina. Na nina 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 nina. Nina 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 nina. Na nina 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 nina.
Evet sevgili izleyenler, Devetepe Balıkesir kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Balya'nın Yazlık köyündeyiz. Gerçekten burasının gelenekleri, görenekleri bizi çok eskilere götürdü. Yanımızda Ramazan Koç var. Ramazan abimiz Ankara'da yaşayan ama Balya'da, burada Yazlık'ta da evi olan bir abimiz. Bayram dolayısıyla buradaymış. Hoş geldin abicim öncelikle.
Hoş bulduk. Öncelikle ben de size hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ederiz.
TV100 ailesi olarak gerçekten kültürümüzün yaşatılması adına çok hayırlı iş yapıyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Deretepe Balıkesir'de biz özellikle uzakta yaşayanlar olarak çok kaçırmadan izliyoruz diyebilirim. Hatta Kaçırdığımız zaman mutlaka internetten izlemeye de gayret ediyoruz.
<laughs> Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Gerçekten sizi de ayrıca tebrik ediyorum. Sunuşunuz olarak çok güzel iletişim kuruyorsunuz bizlerle.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
Tebrik ediyorum. Bizler her bayramda genelde buradaki insanlar normal zamanda çok az insan yaşıyor.
Allah razı olsun.
Sizler biliyorsunuz. Çok göç veren bir yer.
Hı hı. Evet.
Okumuş yazmışı çok olan bir yer buraları. O yüzden de çok dışarıya gideni var. Ama bayramlarda mutlaka biz tatile gitmeyiz. Biz memlekete bayrama geliriz.
Ne güzel.
Bayram yaparız. Bayramı da bayram gibi yaparız. Yani bayramda geleneklerimiz vardır. Bugün de bunlardan birkaçına siz şahit oldunuz.
Kesinlikle.
Balya özellikle Yazlık Köyü Yörük kökenli bir köydür. Gerçi biz hepimiz aynı şeyiz ama Yörük kültüründe biraz daha sahip çıkma konusu var. Bayramlarda o yüzden biz de her dönem yapıyoruz. Bugün gördünüz sekmemiz vardı.
Evet.
At oyunumuz vardı.
Çok teşekkür ederim.
İkinci kısmı bu oyunlarımız. Kaybolan kültür. Biz bunu dergimiz çıkarıyoruz. Uzun yıllar sonra da bakılsın diye, kaynak olsun diye. Balya Dergisi diye derneğimiz var.
Evet.
Balyalılar Derneği Balıkesir'de kurulmuş. Bunun çıkardığı bir dergi var. 3 ayda bir çıkıyor. Ama gelecekte hiç olmasa böyle bir şeyimizin var olduğu, bizi bir arada tutan bir şey olduğunu birlikte oynanan bir oyun.
Nasibini alıyor.
Nina oyunu, kadınların oynadığı iki versiyonu var. Bir normal versiyonu, bir de erkeksi oynayan versiyonu. Erkek oyunu diye kadınlar tabir eder.
Evet.
Onu da oynadılar. O biraz daha hızlı ve erkek figürleri taşıyan bir oyundur.
Evet.
Onun dışında holka dediğimiz bir oyun var. Holka dediğimiz oyun aslında halkanın bozulmuşu.
Holka dediğimiz oyun teyzelerimizin kol kola girdiği değil mi?
Kol kola girdiği bir oyun.
Evet.
Belki 20 yıl sonra bizim söylediklerimizden insanlar bunu anlıyor olacaklar bugün.
Değil mi?
Bir tarihe de belki not düşüyor olabiliriz. Erkek tarafında da örnekler göreceksiniz. Ağır hava dediğimiz bizim zeybek oynanır.
Hı hı.
Balıkesir'de değişik yerde güvende diye geçer. Bu Ege yöresindeki güvendenin bir versiyonu burada oynanır.
Evet.
Erkek oyunu da birkaç çeşittir. Bir gençlerin oynadığı bir ritim vardır. Bir de köseler diye tabir ettiğimiz. Köse bizde evlenmiş erkek.
Evlenmiş erkek köse mi deniyor burada?
Çok enteresan yani köseler, yani davet ederken gençler yönetir zaten.
Evet.
Gençlerde bir efe başı var.
Evet.
Bu oyunları yöneten efe başı var. Önce gençler oynar, ondan sonra köseleri davet eder. Onlara tabii artık çok fazla oyuna ihtiyacı yok. Oyun onlar çıkar, onlar biraz daha ağır oynarlar bu şeyleri.
Değil mi?
Onlarda da gene holka dediğimiz oyun, halka oyunu orada da vardır. Genelde bir zeybek, bir halka, holka oyunu oynanır.
Evet.
Genel olarak şeydir yani bu köyde kadınların giyimine baktınız. Orada belki vurgulanabilecek feracedir bizde. Siyah ferace.
Hı hı.
Bu Bizdeki adı aslında ferace değildir.
Ne?
Terliktir mesela. Terlik.
Terlik. Allah.
Çok enteresan. Belki de ilk defa duyuyorsunuz.
Çok ilginç. Evet. Evet.
Terlik giy derler mesela yaşlılar. Terlik diye. Sorun şimdi ferace deseniz bilmeyebilir birisi. Yani bu ülkenin her toprağı bizim için bir değer.
Bir değer.
İnşallah bu birliğimizi, dirliğimizi bozmayacağız. Hep birlikte böyle güzel bayramlarda birlikte olacağız. Allah kötü günler göstermesin. Memleketimizin birliği, dirliği bozulmasın. Çok teşekkür ederiz.
Kesinlikle. Ramazan abicim, ben de size çok teşekkür ediyorum. Evet sevgili izleyenler, Balya'nın Yazlık köyündeyiz. Şu anda çok önemli bir yerde bulunuyoruz. Bu yer köyün ilk kurulduğu yer değil mi Hidayet abicim?
Evet, ilk kurulduğu yer. Ben emekli öğretmen Hidayet İlaslan.
Evet.
Bu köylüyüm.
Evet.
Emekli oldum. Şu anda Balıkesir'de oturuyorum.
Evet.
Köyümüzün kurulduğu yer, bu çeşmenin bulunduğu yer civar olarak 1700 yıllara rastlamaktadır kuruluşu.
Hı hı. Evet.
3 haneden, değişik yerlerden gelmiş 3 hane. Bir grup Kemalpaşa'dan, bir çadır Gönen tarafından geliyor. Bir grup da Çanakkale, Yenice tarafından geliyor. Burada tabii akraba olma ihtimalleri çok yüksek. Burada buluşuyorlar. Bugün köyümüzün nüfusu 80 civarındadır. Hane olarak 70, köyümüzde oturan insan sayısı 80 civarındadır.
Hı hı.
Ama dışarıdaki nüfus bir hayli fazladır. Bunlar eğitim amacıyla, iş bulma amacıyla, çevrenin darlığı, meranın darlığı nedeniyle çeşitli nedenlerle göç etmişlerdir. Köyümüzde eğitim olarak Okul, ilkokul 1957 yılında yapılmıştır. İlk memurumuz 1940 yılında göreve başlamış. Şu anda geçen yıl 90 yaşında vefat etmiştir.
Allah rahmet eylesin.
Köyümüzde okulun yapılmasına da onun çok büyük katkıları olmuştur. Adını, ilk öğretmenimizin adını Akif Korkmaz olarak söylüyorum. Aynı zamanda Fenerbahçe'de futbol hayatını sürdürüp şu anda İsviçre'de de devam eden Egemen Korkmaz'ın da dedesidir.
Ha. Buradan Egemen Korkmaz'a da selam olsun o zaman.
Evet, Egemen Korkmaz, milli futbolcumuz Egemen Korkmaz da buralıdır.
Getireceğiz.
El daresi dımdım yar, gelir diye umdum yar. Yatsıya kadar bekledim, gözlerimi yumdum yar.
Evet sevgili izleyenler, deve oyunu öncesinde köyün en güzel kızları görmüş olduğunuz gibi o kadar güzeller ki ben yani zor tutuyorum. Zor dayanıyorum. Şu güzelliğe bakar mısınız? Geller ah kıyamam, beni öptü beni. Ama şımarıyorum ya, yapma. Seni tanıyabilir miyiz?
Ben Fatma. Fatma.
<laughs> Ne tatlı bir kızsın sen öyle Fatma.
Öyleyimdir.
Ne, kaç yaşındasın?
20.
20 yaşında.
Evet.
Sevgilin var mı?
Hayır yok. Seni çok beğeniyorum ama.
Yok mu? Yalnız Fatma biraz hormon bozukluğu. <laughs> Fatma'da birazcık hormon bozukluğu var ama olabilir. Yani kimisi de tüylü kızlardan hoşlanabilir.
Evet, değişiyor.
<laughs> Peki Fatma, seni tanıyabilir miyiz güzel gözlü?
Benim adım Fadime.
Fadime.
Evet.
Sen birazcık kalınlaşsın. <laughs> Evet.
Hastayım da biraz, o yüzden kusura bakmayın.
Hasta mısın?
Evet.
Grip filan herhalde böyle bir.
Evet, sormayın, tarlada oldu.
Yaşın kaç?
24 yaşındayım ben.
24 yaşındasın.
Evet.
Taliplerini bekliyorsun galiba.
Ay yakışıklı, sen bekar mısın yoksa?
<laughs> Ben vallahi o kadar güzelsiniz ki bilemedim şimdi yani.
Evde evde.
Buradan şimdi hanımım da izler benim, kızar bana, o yüzden. Ben başım bağlı lütfen kızlar. Bana şey yapmayın, benim başım bağlı. Sana teşekkür ediyoruz Fadime. Senin adın nedir?
Ayşe.
Ayşe. Ayşe birazcık manken gibi, görmüş olduğunuz gibi uzun boylu, gayet güzel. Yalnız eller biraz erkekimsi duruyor ama tarlada çalışmaktan değil mi?
Evet. Tarlada çalışmakta.
O zorlu şartlardan dolayı öyle. Yoksa yani narinlik onun ruhunu işlemiş.
Tabii ki de.
Değil mi?
Tabii ki de.
Tabii ki de. <laughs> Evet. Seni tanıyabilir miyiz?
Ben Fatma.
Fatma.
18 yaşındayım. Genç taliplerimi bekliyorum.
Genç taliplerini bekliyorsun. Yaşlı talipleri dikkate almıyor musun?
Yok, 25 yaş üstüne kabul etmiyorum.
En fazla 25 yaş mı?
Evet.
Evet. 26-27 bir bakmam diyorsun yani.
Evet, Instagram'dan beni takip edebilirsiniz.
Kendi Instagram'dan seni takip edelim. <laughs> Arada böyle dayanamıyor tabii. Evet, DM'den yürüyebilirler. DM nedir? Direct message, yani direkt olarak sana mesaj atabilirler mi?
Evet, Emrullah Aydoğdu nokta. <laughs>
Evet, ismi Emrullah ama ruhu gerçek bir isim neydi diye?
Fatma.
Fatma. Evet. Yani sesi Emrullah gibi çıkıyor ama ruhunda bir Fatma var. <laughs> Tamam. Teşekkür ediyoruz.
Hım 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 da hım hım yar, vıy vıy da vıy vıy yar. Hım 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 da hım hım yar, vıy vıy da vıy vıy yar. Hım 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 da hım hım yar, vıy vıy da vıy vıy yar. Hım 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 da hım hım yar, vıy vıy da vıy vıy yar.
Of of. Size Havran diyarından bir gemi, bir deve tuz getirdim. Bu tuzları vatandaşa dağıtacağız. Konuma komşuya, ısım akrabaya. Ama develerimiz de ağrılı herhalde yolda gelirken yatı yatı. Belki de doğum yapacak biri. Bilmez ne derece, ne şekil bakan bakan da eğer doğumu gelirse yatıracağız develeri. Dur kızım dur. Buradan da mereye çaltacağız. Ay! Anamı ah yalın gebe bu ya. Benden olmasa bari. Hey! Ya ya ya. Bunun ağrısı geldi ya. Ne yapacağız bundan ya? İkide bir.
Ne var bu devede? Bir şeyler var galiba.
Şu ortadaki bizim hamile herhalde de.
Bir dakika, hasta mı?
Ha dur kızım dur.
Bir dakika.
Ay!
Veteriner beye gösterelim. Sen kendin elleme onu. Veteriner bey.
Varsa imkanımız göstersek iyi olur be. Muhtarım.
Veterinerimiz var burada bizim. Nerede o veterinerimiz?
Vallahi iyi olur be. Ağrısı gelmeden burada doğsun.
Oğuz Bey.
Burada ağrısı sancısı gelmeden doğurdaydık ki iyi olacaktı ya.
Veterinerimiz nerede? İlk önce şu tuzları almadan önce bu deveye bir bakmaya bakalım.
Hamile bu ya. Ayağı görünüyor işte.
Ne yapacağız bunu?
Yavrunun ayağı görünüyor.
Yardıma ihtiyaç var mı?
Oğlum
Tutun çekelim de çıkaralım ya.
bir yardım etsen iyi olur be.
Çekmeden sen nasıl veterinersin ya? Çekmeden şey mi çıkar?
Ayağı çıkmış zaten,
Hadi oğlum be. Hadi oğlum
İğne
çekelim çıkaralım.
şundan yükünü
falan veya ameliyat edelim bunu.
Edelim.
Dur bakalım.
hafifletelim be.
Bak.
Hadi güzel evladım. Hadi. Hadi. Ay! Dur oğlum dur, ben de yardımcı olayım.
Ya göründü göründü göründü.
Dur oğlum dur. Dur oğlum. Dur oğlum dur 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 dur. Dur oğlum dur. Dur oğlum dur. Ay!
Aha.
Namussuz deve. Ah!
Evet sevgili izleyenler, deve oyunlarını gördük, tattık, çok güzeldi. Elinize ayağınıza sağlık. Şimdi en kritik kısmına geldik mi?
Şimdi köyümüzün bir arazisi varmış.
Final. Evet.
Orada bir 80-100 dönüm arazi varmış.
Evet.
Muhtarımızla konuştuk, görüştük, anlaştık. Sözde nasip olursa o tarlayı kiralayıp kızlarımı getirip tarlaya o araziye biraz pamuk ekmek niyetimiz. Nasip olursa, olursa tabii Allah vergisi bu.
Aha.
Yani kızlarımızı anlaşabilirsek kızlarımızı götüreceğiz.
Evet.
Tarlaya
Bu fıstıklar sizin mi şimdi? Pardon.
nasip olursa bunlar benim hepsi sağdan soldan hani böyle pamuğu çapaya, zeytine gidiyor bunlar.
Evet.
Dönem dönem pamuk toplama, domataya, fındığı, zeytin toplama sezonluk bunlar.
Evet.
Ben de kayalarım bunlar.
Evet.
Nasip olursa bunları bu sene de pamuğu söz aldık. Sağ olsunlar, gidelim toplayalım pamuğu, ekelim, biz toplayalım, yardımcı olalım sana dediler.
Kızların gözü dışarıda ama ya, taciz ediyor beni sürekli.
İçinden kaçanlar oldu tabii de <laughs> anneleriyle babalarıyla Allah razı olsun iyi çıktı insanlar, anlaştık.
Evet. Aha.
Görüştük, konuştuk. Nasip olan o gitti, evlendi gitti.
Sen bir an önce bunları ever, yoksa valla bunlar senin başına dert açacak, söyleyeyim.
Ya bunlar evet öyle öyle. Yetişmiş kız biraz zapt etmesi zor oluyor.
<laughs> Bunların zamanı <laughs> gelmiş artık.
Mutlaka. Evet, bunlar evet horozları öttü.
Zapt edilmiyor. Bir de şimdi bu öküz arabamız.
Evet.
Öküz arabası için de gerekli olan yegane şey öküz. <laughs>
Evet. Öküzlerimiz de tam bunlar bir çift öküz.
Evet, öküzlerimiz de burada. Merhaba öküzler. <laughs> Evet, öküzlerimiz de burada şimdi çekecek. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Evet, çok güzel bir diksiyonu var <laughs> öküzümüzün.
Maalesef işte bu duruma geldik. Köyümüzün eğlenceleri için her şeyi yapmaya hazırız.
Değil mi? Kesinlikle.
Eğlence bu yani.
Peki. Yani biz de merakla bekliyoruz gerçekten. İşin de en alengirli tarafı size kalmış.
İşte hayırlısı.
Tamam, o zaman biz sabırsızlanıyoruz şimdi.
Tabii.
Merakla bekliyoruz, izliyoruz. Tamam.
Varmış. Burada 200 dönüm arazi var. Şu meydan 200 dönüm. Anlaşabiliriz.
Niyetim pamuk ekmek. 5-6 kızım var. Her sene pamuk zeytin.
Burada pamuk dahi çekilmedi kardeşim ya sen.
Ya bir deneriz, Allah vergisi bu. Olursa olur, olmasa ne yapalım, nasip.
Örnek olarak belki olabilir inşallah.
Biz pamuk para yapacak dediler de bu sene daha da bir pamuk ekelim bakalım dedik.
Ama
Pamuğu zeytine, domataya, kızlarımız sezonluk gidiyorlar.
teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz de. Evet.
Hadi işçilerim de boş kalmasın diye. Ben de ne yapalım?
Tamam. Sen 200 dönüm tarlaya ne icar versin köyümüze?
Vallahi siz kaç para isteyin?
Bu bana değil, bu köye kalacak bir para.
Köye de veririz ya. Nasip olursa anlaşabilirsek köye de veririz. Kaç?
Sen ne verirsin bakalım? Ne?
Ya dönümüne kaç para isteyin siz bakalım ya?
Biz dönümüne söylesek dönümüne biz 1 TL veririz.
Söyleseniz iyi olacak ben.
1. Yani 1000 TL.
1000 TL.
Bir yanına da 3 tane sıfır koyacağız.
İki versek olmaz mı buna?
2 çok olur abi.
Deme ya. Ne yap?
1,5 yapalım madem.
Ha?
1,5 yapalım.
1,5 yapalım mı ya?
Yapalım. Ben sınırları göstereyim.
Ya bana da zarar ettirme be dostum ya.
Bak yalnız
Yapma be. Bak bir sürü işçi çalıştıracağım.
ben bire vermem. Bire vermem.
Bir sürü işçi çalıştıracağım.
Bire vermem.
Ben de bunun içinden yiyebilirsem bir dilim ekmek yiyeceğim. Yiyemezsem ya nasip.
İnşallah.
Hadi hoşça kal.
Hadi bakalım sen ne zaman ekeceksin burayı?
Hadi. Nasip olursa işçilerimi hazırladım ben, gelip hemen yakında ekeceğim.
Hadi bakalım. Hadi güle güle.
Benden yakını yok.
Çabuk gel.
Tamam sağ ol.
Bekleriz. Hadi bakalım.
Tamam sağ ol.
Köyümüze de örnek bir iş adamı ol.
İnşallah.
Hadi görüşmek üzere.
İnşallah sağ olun. Allah razı olsun. Ay yoruldum ben mübarek yer. Ne bitmedik dağlamış ya çok be. Yaşa kızım sen yaşa. Aşk ettin benim güzel. Ya. Oo. Anlaşabilirsek analarla babalarla anlaştırıp düğün yapacağız. Başka çaresi yok.
Ben ricacı geldim zaten.
Şimdi inşallah inşallah.
Şimdi
Hadi be hayırlısı ya nasip be.
ya nasip inşallah barışırız da.
Gel kızım gel kızım. Yaşa kızım sen.
Ha, gel. Aman oğlum benim kucağıma sataşmadan. Bir tanesi hamile doğacak. Gözünü seven sataşmadan.
Ben bunu alıp gidiyorum. Evet sevgili izleyenler, bir Deretepe Balıkesir programında sonuna geldik. Vallahi bittik. Görmüş olduğunuz gibi köyün en güzel kızları, en güzel bıyıklı kızları yanımızda. <laughs> Maşallahları var. Sizlere bu renkli görüntülerle veda ediyoruz. Hoşça kalın, TV100'e kalın. Bravo!